Tek başına lenf bezinin büyüklüğü lenfoma olduğunun anlamına gelmez. Muhakkak o lenf bezinin tamamen çıkarılması lazım.
Dünya Lenfoma Farkındalık Günü ilk kez iki bin yirmi dört yılında Lenfoma Koalisyon tarafından hastalığa yönelik bilgi eksikliğini gidermek, hastalık hakkında farkındalığı artırmak, hastaların ve bakım verilerinin karşılaştığı duygusal ve psikososyal zorluklara dikkat çekmek amacıyla düzenlenmeye devam ediyor.
Maalesef son zamanlarda hasta da istiyor, bir iğne ile teşhis koymaya çalışılıyor. Yanlış. Ve zaman kaybediyoruz. Bu nedenle eğer boyunda, koltuk altında ve kasıkta antibiyotik tedavisine cevap vermeyen bir lenf bezi büyüklüğü varsa muhakkak o lenf bezinin tamamen çıkarılması lazım ve hematopatolog dediğimiz lenf bezi uzmanı hocalarımız var. Onların görmesi gerekiyor.
Hematoloji uzmanı Profesör Doktor Osman İlhan, on beş Eylül Dünya Lenfoma Farkındalık Günü dolayısıyla İhlas Haber Ajansı'na açıklamada bulundu. Lenfomanın bağışıklık sistemine ana elemanı olan lenf bezlerine bir nevi kanseri olduğunu ifade eden İlhan, lenfomanın tedavi edilebilen bir hastalık olduğunu söyledi. Lenfoma hastalarının genelde boyun, koltuk altı veya kasıkta bir şişlik şikayetiyle hekimlere başvurduklarını belirten İlhan, zaman zaman da hastaların vücutta kaşıntı sebebiyle de kendilerine geldiklerini vurguladı.
Maalesef şu anda lenfomanın elli tipi var. Örnek olarak Hodgkin lenfoma dediğimiz tanı yüzde yirmi oranında görüyoruz ama Hodgkin dışı lenfoma yüzde seksen görüyoruz. Yaşla da artıyor. Farklı bir yöntem daha var. Bazısı da çok yavaş ilerliyor, bazı hızlı ilerliyor. Yani sonuçta lenf bezinin tamamen çıkarılıp hematopatolog tarafından tanı konması gerekir. Daha sonra da görüntüleme yöntemi, yani tomografi veya P E T C T ile evresini tespit ediyoruz. Başlangıçta mıyız, ilerlemiş mi? Ona göre hastalığın tipine göre tedavi yapmak gerekir. Ben Geriatrik Hematoloji Derneği kurucu başkanı olarak inceledik. Gençlerde yüz binde beş on görülen Hodgkin dışı lenfoma altmış beş yaş üstünde yüz binde yüz yirmi görünüyor. Yani on misli daha fazla artıyor. Burada beslenme bozukluğu, stres, virüsler, radyasyon, obezite ve genetik yapı önem taşımaktadır.
Yaşlılarda daha çok fazla gözüküyor.
Kesinlikle. Yani ben şunu hesapladım. Türkiye'de şu anda yeni tanı altmış beş yaş üstü on binden fazla Hodgkin dışı lenfoma bekliyoruz.
Hastalığın tedavi süreci hakkında konuşan İlhan, lenfomalar son zamanlarda özellikle gelişmiş toplumlarda yaşlılık hastalığıdır dedi.
Lenfomalar son zamanlarda özellikle gelişmiş toplumlarda yaşlılık hastalığıdır. O nedenle eğer bir hasta altmış yaşını geçmiş herhangi bir yerinde bir beze varsa aman lenfoma olmasın diye lenf bezi biyopsisini öneriyoruz.